Kıymetli dostlarım merhaba. Tanışmak bugüne kısmetmiş. Kaldığımız yerden videomuza devam edelim diyorum. Hatırlarsınız daha önceki videolarımızda, daha doğrusu videomuzda Phil Schneider'dan bahsetmiştim size. Çok şey bilen adam. Ve daha önceki videomuzda da Amerika Birleşik Devletleri'nin dünya dışı varlıklarla yaptığı bir anlaşmadan bahsetmiştim. Grede Anlaşması. Bu anlaşmanın e, açıklamasıyla beraber gene Phil Schneider'ın özelinde bazı konulara temas edeceğiz bugünkü videomuzda. Başkan Eisenhower ile dünya dışı varlıklar arasında Grede isimli bir anlaşma yapıldığı iddia edilmişti. Bu anlaşmanın maddeleri arasında <clears throat> dört tane temel ana maddesi var zaten. Birincisi, uzaylılar dünyalıların işine karışamazlar. İkincisi, dünyalılar Amerikan hükümeti tarafından temsil edilir ve uzaylıların varlığını sır gibi saklamak zorundadırlar. Üçüncü madde, uzaylılar teknik gelişmeye yardımcı olur ve bu gelişme sadece Amerikan ulusu içindir. Son ve dördüncü maddemiz ise uzaylılar insanları ve hayvanları bilimsel araştırmalar için alabilirler, kaçırabilirler. Araştırmadan sonra insanları geri bırakmak ve hafızalarını silmek şartıyla aynı zamanda kaçırdıkları dünyaların kimlik bilgilerini Amerikan hükümetine bildirmek zorundalardı. Evet, bu dört temel ilke boyutunda bir anlaşma yapıldı dediğim gibi iddia ediliyordu. Bu anlaşmanın sonucunda dünyalıların, dolayısıyla Amerikalıların dünya dışı teknolojik konularda ustalaştığı, uzaylıların insan deneylerini insan malzemesi olarak gerçekleştirdikleri deneylerin neticesinde çok sayıda yeraltı üssünün oluşturulduğu iddia ediliyor. Bu üslerin temel olarak biz iki tanesini biliyoruz isim olarak. Birincisi meşhur Nevada'daki elli birinci bölge, ikincisi ise Dulce Üssü. Phil Schneider'a göre dünyada bin dört yüz yetmiş yedi adet böyle bir yeraltı üssü var. Bunlara normalde kısa ismi D U M P, yani Derin askeri yeraltı üsleri deniyor. Ve bu üslerin yüz otuz tanesi Amerika Birleşik Devletleri'nde. Her bir üssün yaklaşık on yedi milyar dolar, tekrar ediyorum milyon dolar değil, her bir üssün maliyeti on yedi milyar dolar ortalama. Böyle bir görev başarmak, bunu halktan ve Birleşik Devletler'in diğer hükümet birimlerinden bunları gizleyebilmek, kongreden vesaire tabii ki normal şartlarda mümkün değil. Ama bu işler için oluşturulmuş olan kara bütçeler, gizli bütçeler, yine iddiaya göre Birleşik Devletler gayri safi milli hasılasının yüzde yirmi beşini oluşturuyor. Ve Phil Schneider zaman geçtikçe bu işlerin içerisinde olan bir insan olduğu için, çünkü hem bir jeolog, aynı zamanda bir inşaat mühendisi, hem de e, konusunda gerçekten uzman bir isim. Phil Schneider ilk başta doğru işlere hizmet ettiğini düşünürken zaman geçtikçe uzaylıların yaptığı iddia edilen bu anlaşmaya, Greyley Anlaşması'na uymadığını ve Amerikan hükümetinin de gerçek manada iyi şeyler için çabalamadığını anlayıp her şeyle ilişkisini kesiyor. Hükümetten, gizli servislerle ve yaptığı işi bırakıyor, ayrılıyor ve sonucunda da daha önceki bölümde de e, anlatmıştık, e, şaibeli bir şekilde hayatını kaybediyor. Evet, bin dokuz yüz yetmiş dokuzda <clears throat> Dulce'de yerleşim bölgesinde burada bu üslerden birinin inşaat sırasında, daha doğrusu orada tek bir üs var ama bu üssün e, bağlantı, üssün genişletilmesi için bazı bağlantı çukurları açılıyor. Dulce'de savaş olarak bilinen bir konu var. Uzaylılarla dünyaların çatıştığı. Bunun nedeni kesin olarak bilinmiyor. Tabii ki bazı iddialar var. Bu iddialardan bir tanesi bu üste güvenlik görevlisi olarak çalışmış olan Thomas Castello isimli bir kişi. Bu kişi de normalde ayrı bir video konusu. Castello üsten kaçıyor. Hatta bazı fotoğraflar ve materyallerle beraber. Daha sonra e, buna ister siyah giyen adamlar deyin, ister C I A deyin, ister ismi konmamış birimler deyin, kim derseniz deyin, e, ya da kelle avcıları Castello'nun peşine düşüyorlar. Ve Castello'dan almış olduğu bu fotoğrafları ve materyalleri geri getirmesini istiyorlar. Ve ailesiyle tehdit ediyorlar. Ee, ve Castello geri gelmiyor. Ve ailesine de bir daha ulaşamıyor. Thomas Castello böyle bir insan. Onun iddiasına göre, onun anlattığı versiyona göre Dulce'de güvenlik personeli, yani dünyalı güvenlik personeli, e, bu sektörlerde deney amaçlı kaçırılan insanların, özgürlüklerinden yoksun bırakılan insanların durumlarından etkilenip ve bazı e, sempatik dünya dışı varlıkların sempatik temsilcilerinin de desteğini alarak bir ayaklanma hareketinde bulunuyorlar. Ve bundan kaynaklı, o bundan kaynaklı e, Amerikan Delta Force birimindeki askerlerle uzaylılar arasında bir çatışma yaşanıyor. Orada bir hengame oluşuyor. Bir başka versiyon ise insanlarla uzaylılar arasında bir kavga çıkıyor. Bu kavganın sebebi insanların uzaylılardan bir enerji cihazı çalıp bunu geri vermek istememeleri. Ve bunun neticesinde <clears throat> uzaylılar kırk dört çalışanı rehin alıyor. Buna karşılık yüz kişiden oluşan seçkin bir Delta Force birimi gönderiliyor. Ve çatışma neticesinde bir iddiaya göre altmış yedi, bir iddiaya göre yetmiş iki Delta Force askeri öldürülüyor. Phil Schneider yüksek eğitimli bir jeolog ve inşaat mühendisi. E, aşağı yukarı bu yeraltı tesislerinin en önemlilerinde çalışmış olan e, bir kişi ve buralarda çalıştığı için de erişim seviyesi zamanla artmış bir insan. bin dokuz yüz yetmiş dokuzda bu çatışma yaşanmadan önce New Mexico'daki Dulce üssüne gönderiliyor. Üssü genişletmek için bir plan var. O zaman Dulce üssü şu anda bilinen, iddia edildiği şekli, şekildeki yedi katmandan oluşan bir üs değil. O zaman bir genişletme çalışması var ve Schneider şu şekilde anlatıyor. Muhtemelen en derin üs olan Dulce'deki derin yeraltı askeri üssünün genişletilmesinde görev aldım. Bu üs yedi seviye aşağı iner ve iki buçuk mil derinliğindedir.
Bu sırada ben çölde onları birbirine bağlamak için dört farklı kuyu açıyordum. Ve burada patlatma yapmam gerekiyordu. Her bir kuyunun derinliğine inmek, oradaki kaya, e, kara kayaların özelliklerini araştırmak ve kullanılacak patlayıcıyı tavsiye etmek, ebadının miktarını ayarlamak, bu tamamen benim işimdi. Ancak aşağı doğru inerken büyük griler olarak bilinen dünya dışı uzaylılarla dolu bir mağarada bulduk kendimizi. İki tanesini öldürdüm. O zaman orada yaklaşık otuz kişi vardı. Daha sonra her şey başladığında kırk kişi daha geldi. Hepsi öldürüldü. Uzaylılarla dolu bir yeraltı üssünün varlığı bizi şaşırtmıştı. Daha sonra uzun süredir gezegenimizde yaşadıklarını öğrendik. Evet, Schneider'ın açıklaması bu yönde. Ve hali hazırda bir yeraltı üssünü derinleştirmek, genişletmek gerektiğinden o tarihte Dulce sadece birkaç seviye derinliğe sahip. Aslında e, buradaki şöyle bir hususa dikkat çekmek istiyorum. Burada e, şöyle bir ihtimal doğuyor. İhtimalde Dulce'nin altında bir uzaylı üssü bu işin organizasyonunu yapan ve erişim seviyesi en yüksekte olan kişiler tarafından biliniyor. Ve bu Schneider'a bu bilgi verilmiyor. Schneider'dan sadece üssün genişletilmesi isteniyor. Schneider sadece kuyu kazıp, delik kazıp üssü genişleteceğini zannediyor. Halbuki bu vesileyle normalde büyük gözlerin üst taraftaki erişim seviyesi en yüksekte olan kişilerin amacı Schneider'ın bu olayları bilmeden uzaylıların üssünün kapısına dayanarak orayı açması. Evet, tabii ki Schneider bunları bilmeden sadece dediğim gibi üssü genişletmek için çalıştığını düşünüyor. Ve Schneider uzaylı üssüne vardığında şu şekilde anlatıyor. En pis çöplükten daha kötü kokuyordu. Ve bu yaratıklar kesinlikle korkunç görünüyordu. Schneider bir silah bulmuştu ve iki yaratığı, iki dünya dışı varlığı öldürmeye başardı.
Ancak ondan önce içlerinden biri garip ve yakıcı bir enerji yaymaya başlamıştı. Uzaylı eli göğsünün önünde dairesel bir hareket yaptı. Yeşil berelilerden bir tanesi Schneider'ın hayatını kurtarmıştı. Ama kendisi öldü. Schneider'ı asansöre sürükledi ve onu güvenli bir yere götürmek için düğmeye basmıştı. Evet, Phil Schneider ifadesine göre o gün altmıştan fazla insan ölmüştü. Bir başka kaynağa göre yetmiş iki. Uzaylılar tarafından kırk dört rehine, yirmi iki Delta Force üyesi ve altı kişi de kayıp. Ve uzaylılar tarafından bilinmeyen silahların kullanılması sonucunda çatışmaya katılan kişiler kendiliğinden tutuşup diri diri yandılar. İddia bu şekilde. Bu olaydan kurtulan iki kişi daha sonra Kanada'da yaşamaya gittiler. Ve burada bir huzur evine yerleştirildi. Kanada hükümetinin koruması altında olduğu iddia ediliyor bu iki kişinin. Phil Schneider dahil Amerikan vatandaşları artık hiçbir şekilde bu iki kişiyle iletişim kurma hakkına sahip değil.
Tabii ki şu anda Phil Schneider yaşamadığı için bu kişileri görmeme durumu diye bir şey söz konusu değil.
Bazı iddialara göre Dulce Üssü elli birinci bölgenin aynı şekliyle inşa edildi. Uzaylı teknolojisini Amerikan hükümetine aktarmak için üstteki genetik deneyler ve zihin kontrol deneylerinin yapıldığı biliniyor. Sözde uzaylı uygarlığı temsilcileri tarafından Amerikan hükümetinin bilgisi dahilinde yürütülüyor.
Kıymetli dostlarım, bugünkü videomuz burada sona eriyor. Yeni bir videoyla yine beraber olacağız.
Hepinize esen kalın, Allah'a emanet olun.